Şehrimizde ya da yaşadığınız şehirde karar mercilerine veya yöneticilere ulaşabiliyor musunuz? Dertlerinizi, düşüncelerinizi onlara iletebiliyor musunuz?
Yani bazen. Aslında ben buranın yabancısıyım. Yeni üç ay oldu buraya geldim. Gayet kendimi iyi ifade edebiliyorum. Rahatça konuşabiliyorum yani. Bence çoğu genç anlatabiliyorlar, bazıları da anlatamıyor. Kimine göre değişiyor tabii.
Sizin gibi düşünmeyen farklı fikirdeki insanlarla diyalog kurmakta zorlanıyor musunuz? Onları dinliyor musunuz?
Yani o diyaloğa pek fazla girmek istemiyorlar. Neden kaynaklanıyor? Herhalde kendini anlamak, anlatmakta zorluk çektiği için, e, konuşmakta ya da zorluk çektiği için, daha önce böyle toplumlara girmediği için.
Şehrimizde ya da yaşadığınız şehirde karar mercilerine veya yöneticilere ulaşabiliyor musunuz? Dertlerinizi, düşüncelerinizi onlara iletebiliyor musunuz?
Çok kolay olmuyor her zaman.
Biraz bayağı zor oluyor. Gittikçe de zorlaşıyor.
Aynen. Gittikçe de zorlaşıyor, evet.
<laughs>
Sizin gibi düşünmeyen farklı fikirdeki insanlarla diyalog kurmakta zorlanıyor musunuz? Onları dinliyor musunuz?
İletişim kurabilmek tabii her insanla kolay olmuyor, mümkün olmuyor. Bazı durumlarda imkanımız da olmuyor. Böyle bir etkinlikle insanlarla birlikte konuşabilmek, tartışabilmek güzel olur kesinlikle.
Hem farklı düşüncelerde gençlerin bir arada olduğu, hem şehrin yöneticilerinin, karar verenlerin bir arada olduğu bir festival düzenliyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs tarihlerinde Kanlıkavak Parkı'nda siz de katılmak, bulunmak ister misiniz?
Belediyemizin bizim için bunu yapması güzel bir etkinlik bence. Devamı gelir inşallah.
Teşekkür ederiz yani.
Evet, teşekkür ederiz. Geçen Kanlıkavak'ta da bir kahve etkinliğimiz olmuştu. O da çok güzel oldu.
Kesinlikle Eskişehir zaten samimi bir şehir olduğu için samimiyeti birazcık daha arttırabileceğini düşünüyorum. Güzel olur kesinlikle.